Herkese merhaba, ben İlker Karaca. Bugün sizlerle birlikte Mi on Pro beş G üzerinde P U B G'de yeni haritada oyun oynayacağız. Yani bu videoyu hem bir harita tasarımını anlattığım video olarak düşünebilirsiniz, hem de cihazın oyun performansına yakından baktığımız bir video olarak düşünebilirsiniz. İlk olarak isterseniz grafiklerimize bakalım. Şöyle gördüğünüz gibi grafikler olabilecek en yüksek düzeye alınmış durumda. Bakalım bu yeni haritada cihazımız nasıl bir performans veriyor. Bu arada stereo hoparlörlerle birlikte bu oyunu oynamak gerçekten çok büyük bir keyif dostlar. Yalnız daha önceki videoda bahsettiğim bir sıkıntı bu cihazda da var. Yani şu pozisyonda tutarken hoparlörleri kapatıyorsunuz. O yüzden cihazı şu şekilde tutmanız lazım. Yani kamera deliğinin sağ üstte olması lazım. Bu arada bölümü sadece bir kere oynadım. O yüzden çok aşina değilim. Ama hep beraber oynayalım. Hem haritayı beraber tanıyalım hem de cihazın performansına yakından bakalım. Evet. Map çok küçük olduğu için hızlı bir şekilde gideceğimiz yere geldik. Şöyle herhangi bir eve ineceğim. Yani gerçekten çok hızlı iniyor. Evet. Evler aslında klasik. Bu Erangel evlerine çok çok benziyor. Öyle çok bir farklılığı olduğunu söyleyemeyeceğim. Ve oyun şu an gerçekten yağ gibi akıyor. Hani kaç kare saniye bilmiyorum ama altmışın üzerinde olduğu kesin. Ya ben bilgisayarda bu kadar akıcı oynayamıyorum bu oyunu. Bilgisayarımın gücü yetmiyor yani, onu söyleyeyim. Şu, bir de atlamayı becerebilirsek. Bu arada şirketin hesabından oynuyorum oyunu. Hani sadece oyun testlerini çektiğim hesapla. O yüzden oyunda bol bol bot gelebilir veya hiç gerçek oyuncuyla karşılaşmayabiliriz de. Onun için de biraz böyle işlek yere indim ama evet, yeni silahımıza da bakalım. M K on iki. Evet, şurada bir yerden ateş sesleri geldi. Oo, güzel. Dürbünümüzü de aldık. Şöyle sanki biraz blurlu gibi duruyor. Biraz netleyeceğim. Aynen. Evet, sanırım bot bu. Evet, bir ayak sesi alıyorum. Bakalım gerçek bir adam mı yoksa bot mu? Evet, şurada. Evet, altı x ile sprey atılmayacağını öğrenmiş olduk.
Evet, ilk killimizi aldık. Büyük ihtimal bottu kendisi. Şöyle bakalım. Yani buradan da çok anlaşılmıyor ama evet, şöyle A K'ye güle güle dedik. Gereksiz mermilerimizi atalım. Ve devam edelim. Şuradan bir painkiller. Evet, devam edelim. Şuradan hop tutacak aldık. iki level yeleğimizi aldık. iki setimiz var. First aid yok. Yani o biraz sıkıntı yaratabilir. Bir adet first aid bulursak çok güzel olur. Sürekli yanlışlıkla ekrana dokunuyorum. Bu arada ha, tamam, dürbünümüz holoymuş. Güzel, iş görür. Şöyle bakınalım. Aa, iki, iki yelek vardı. Neyse, buluruz bir adamdan. Bir de yeni P doksanı ve arabayı merak ediyorum açıkçası ama sanırım bulamayacağız yeni arabayı. Çok seyrek çıkıyor diye duydum arabayı. Evet, şurada bir arabamız var ama sanırım bu bir Toros. Aa, araba şeymiş. Ben gerçek araba sandım. Neyse, yoldan gidelim. Yolda her zaman araba bulma ihtimalimiz var. Ya bu arada gerçekten bakın, şimdi birçok oyun testi çekiyorum. Birçok telefonla oyun oynuyorum ama şimdi kimse kimseyi kandırmasın. Amiral gemisi bir telefonla P U B G oynamak gerçekten çok büyük bir deneyim farkı yaratıyor. Yani şu akıcılığı, şu grafik kalitesini yakınından bile geçmiyor yani orta seviye telefonlar. Tamam, onlar fiyatlarına göre, sunduklarına göre çok başarılılar. Ama yani ben böyle hardcore bir P U B G oyuncusuyum, ben hardcore bir mobil oyuncuyum diyorsanız yani şu telefonun verdiği deneyimi mutlaka yaşamanız lazım. Ya diyorum ya, bilgisayarda bile ben bu kadar iyi oynamıyorum. Bu arada yanlış yere doğru gidiyoruz. Safe bu tarafta. Neyse, şöyle yoldan gidelim, bir araba buluruz belki. Orada bir buggy'miz var. Yani şu an ne kadar yansıyor ekranlara bilmiyorum ama inanılmaz bir netlik var ve renkler çok hoş duruyor. Evet, bir botumuz var. Artık yok. Gördüğünüz gibi yani level'ım düşük olduğu için böyle paso bot geliyor oyunda. Gerçek oyuncuyu da nereden nasıl bulacağımı bilmiyorum.
Ya bu bot olayı gerçekten ama çok saçma bir olay. Yani bırak ben gerçek oyuncuyla oynayayım. Oyunun başında bile olsam yani bilmiyorum ya. Yani bu P U B G'deki bot olayı gerçekten çok büyük sıkıntı. Hani diyeceğim ki server dolduramıyorlar. Hayır, yani milyonlarca kişi oynuyor P U B G Mobile'ı. Ya benim için herhangi bir mantığı gerçekten yok. Oo, ne çıktı? Mıkı. Şimdi bir M K on dört alalım. Evet, şu an yapacağım şey gözlerinizi kör edebilir ama bunu Mitrain'den gördüm. Bu M K'yı A R gibi kullanacağım. Bu arada cihaz çok az ısındı. Hani zaten yani bu işlemci çok çok güçlü ama bir yandan da yedi nanometre olduğu için hani ısı konusunda daha avantajlı bir işlemci. O yüzden şu an herhangi bir şekilde elimi rahatsız eden bir ısı yok telefonda ve ısınmaya bağlı bir frekans düşüşü yaşayıp oyunun kasması, donması, teklemesi gibi bir durum şu anda yaşamadık. Bu arada daha önceki videolar daha güzel oluyordu, P U B G videoları. Çünkü orada farklı bir mod oynuyorduk ve sürekli heyecan yüksekti. Burada gördüğünüz gibi buggy sürme simülasyonu oynuyorum resmen. Evet, şu adamı da ezelim. Aa, ölmedi. Ya ben seni ezeceğim bot kardeş. Bay bay. Evet, burada kalır mı araba? Burası su sanırım. Devam edelim. Şurada bir şey var. Ne bu? Ha. Fabrikaymış. Yani yeni haritada botlarla takılma challenge. Videonun ismini bu şekilde düzeltsem kimsenin garibine gitmez sanırım. Evet, yeni araba bulduk. Bu, ne deniyordu bunlara? Monster kamyon deniyordu sanırım. Ya böyle bir haritada ne alaka böyle bir kamyon? Neyse, hadi bakalım bir hız testi yapalım. Ne kadar hızlı gidecek. Düz bir yol var mı? Şöyle. Şuradan kaptırır gideriz sanırım. Şu an turbo açık. Yani turbo ile gidiyoruz ve yüz bir yüz iki. Oo, yanından geçtim, motor devrildi. Canımız azaldı. Olsun. Motor sürmek P U B G'deki en sevdiğim şey olabilir. Evet, şuradaki loot'a gideceğim. Daha doğrusu şeye, neydi? Evet. Ne deniyor? Drop'a gideceğim. Evet. Loot ne ya? Drop'a gideceğim. Bin.
Evet, yine beni hiç şaşırtmayan bir şey oldu. Yine bir şanssızlık yaşadık. Devam. Neredeydi o? Şimdi onu bulmak lazım bir yandan da. O mobilde motor sürülmüyor ya resmen. Yani bilgisayardaki P U B G'deki motor dinamikleriyle mobildeki dinamikler çok çok farklı. Ya bu ne böyle, böyle motor mu olur? Şu drop'a bir gidebilirsek. Yani çok kötü motor dinamikleri oyunun. Ama bölümü gerçekten beğendim. Yani aa, hayır. Aa, otomatik modu almamışım. Tamam, otomatik modda şu an. Yes. Lootla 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 lootla. Sömür. Evet, şimdi A V M'miz var. Alalım. Nasıl olsa şeyi A R gibi kullanacağız. M K on dördü. Şöyle bir buraya da yatalım. Adam gelirse vururuz. Bir cam basalım. Bakalım adam gelecek mi? Şöyle yirmi dört mermi daha varmış. Onu da alalım. <laughs> Hatta bunları da alalım. İki tane de first aid alalım. <sighs> Bakalım adam gelecek mi yanımıza? Hadi burada bakın ne var. Evet, anında bir bot belirdi. Nereden sıkıyor ama? Evet, şuradan. Öldü. Ya bu M K on dördü A R olarak kullanmak inanılmaz bir şey ya. Hadi gel kıçına bir tane A V M oturtturayım seni. Bacağından vurdum. Nasıl ölmedi ya? Aa, efsunlu adam. Lan yakarım seni ha. Yakamadım da. Ah. Ya bu botlardaki gerizekalılık gerçekten çok ayrı seviye. Evet, sanırım sis attım bir de üstüne. Nereden geliyor ses? Şuradan. Hemen gidelim. Hemen gidelim. Bir bakalım ne var ne yok. Buradan bir yerden silah sesleri geldi. Ama nereden?
Şöyle bir dürbünümüze bakalım. altı x'imiz var. O var, bu var, bu var. Hayır. Nerede? Şurada. Evet, bu da botmuş. Ben artık normal bir oyuncuyla karşılaşmak istiyorum. Bu arada cihazın içerisinde bir sıvı soğutma var sanırım. Yani şu an emin olamadım, hatırlamıyorum. Çünkü ısıyı çok güzel dağıtıyor. Mesela cihaz şu an ısındı ama bir saniye aman versene. Ee, cihaz şu an ısındı ama ısıyı aşağılara ve kasanın kenarlarına doğru çok güzel dağıtıyor. Ve elimi rahatsız eden bir ısı da oluşmuş değil. Sadece şu kameranın şu tarafında bir ısı var ve cihazın şu kenar kısımlarında bir ısınma oluştu. Ama böyle şu an elimi aşırı da bir rahatsız etmiyor. Zaten ısınma olayı normal. Yani her cihaz ısınıyor. Önemli olan ısınmaya bağlı performans düşüşü veya cihazın böyle cayır cayır yanıp eli rahatsız etmesi. Şu an ikisini de yaşamadık. Evet, ne diyordum? Ha, ben bu bölümü gerçekten sevdim. Bu haritayı daha doğrusu. Böyle ufak. Ya keşke bilgisayardaki Steam versiyonuna da gelse. Allah, kendim ateş ettim. Hani gerçekten çok güzel oyunlar oynanabilir bunda bilgisayarda. Böyle bayağı çekişmeli. Şöyle bir gidelim. Yani bölüm tasarımı vesaire çok hoşuma gitti. Böyle evler çok sıkışık değil birbirine. Compoundlar. Çok fazla compound yok. Genelde böyle açık arazidesiniz. Yani bu anlamda başarılı bir telefon olduğunu söyleyebilirim. Evet, gördüğünüz gibi tatsız tutsuz çok kötü bir oyundu. Burada bir yerde adam olması lazım. Evet, yine bir bot. Gel buraya gel. Ya bu kadar da işte low olmaması lazım, anlıyor musunuz? Hani vur bir zahmet ya. Böyle ne çocuk oyunu mu bu? Neyse, gördüğünüz gibi oyunda haritayı oynadık. Gayet güzel bir harita olmuş. Hani dediğim gibi oyunu gerçekten beğendim, haritayı. Şimdi biraz daha action istiyorum ben. Yani çünkü böyle oynamak çok sıktı beni. O yüzden gelin sizle şöyle güzel bir moda girip böyle dişe diş çarpışalım. Ne oynayalım? Ağır silah. Aa, oynayamıyorum. Neden? Yok sayalım. Arena diyelim o zaman. Otorite miydi? Takımda ölüm maçında oynayalım. Ya da taarruzda mı? Neredeydi ya o? Bir tane oynadığımız mod vardı. Siz hatırlıyorsunuzdur da ben işte o kadar bilmiyorum bu oyunu.
Neyse tamam, şu, e, şuradan indirelim. Takımlı ölüm maçını oynayalım. Ya da otoriteyi oynayalım ya. Otoriteydi sanırım oynadığımız yer. Bakalım. Oyuna gireyim, sonra tekrar devam edelim videoya. Evet, bu nostaljik daha önce oynadığımız modla videoya devam edelim. En azından burada daha aksiyonlu oyunlar çıkarabiliyoruz.
Team match, let's go.
Evet, takım maçı let's go dedi. Şuradan bir adam görür müyüz? Göremedik. Bu arada takımdaki herkes Türk. Bu gayet güzel. Şuradan bir adam gitti.
The blue team has scored for the first time.
Ya ben yine keyif almıyorum ki bu oyundan. Hayır. Hayır. Hayır, öldüm. Güzel. Şom ağzıma bak. Oo, bunlar iyi oynuyormuş ya. Ya Çen, adam mı bulacaksın Şen? Gel buraya gel. Aa, öldüremedim. Öl bakalım. O da öldü. Şurada bir M iki yüz kırk dokuz gördüm. Aldım. Ha, şuraya almışım pardon. Oo, M iki yüz kırk dokuz çok O P ki. Yani M iki yüz kırk dokuz ile benim herkese vurmam lazım.
Killing spree for the blue team.
Aa, mermi bitti. Şöyle bir mermi değiştirelim. Bu arada şeyi nereden alıyoruz ondan haberim yok. Mermiyi nereden dolduruyoruz tekrar? Çünkü bunun on dokuz mermisi var. Yani sanırım şu yerden toplayacağız. Topla topla topla. Öldü. Bir reload edelim. Ya bu M iki yüz kırk dokuz da yedi senedir reload oluyor arkadaşım ya. Reload. Neyse. Şu da öldü. Aa, vuramadım. Hayır be. Tüh. O son damage'i yemeyecektik. Bu arada evet, bir M iki yüz kırk dokuz daha bulduk. Kaçın abi.
The blue
Kaç kaç kaç, sen öldün öldün. İkiniz de öldünüz.
Blue team is unstoppable.
Sen de öldün. Hadi bakalım. Blue Team Unstoppable. Ne sandın?
Şöyle öldün.
Killing
Sen de öldün. Çok güzel. Hayır. Hayır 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 hayır. Asla asla. Aman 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 aman. Aklıma o dayı geldi. Hatırladınız mı röportajdaki? <laughs> Evet, şuradan üç level kaskımızı alalım. Onu da vurduk. elli dokuz mermimiz var. Yap şovunu İlker.
Marked a location.
Vurduk. otuz bir olduk. Hayır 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 hayır. Hayır, mermim bitti. Turgay Fatma K. Helal olsun, güzel oynadı. En çok adamı benim vurmam lazım bu arada bu oyunda.
The blue team is heading to a perfect win.
Yani umarım benden çok adam vuran olmaz. Gerçekten o zaman biraz böyle sinir olabilirim oyuna. Vur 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 vur. Hayır. Nasıl ya? Mermileri ikisine dağıttım işte, o yüzden olmadı kesin. Ya birini vurabilsem birini kesin öldürürdüm. Birine sıksaydım sadece. Evet. E hadi artık otuz dokuz olmuşuz. Bir vurun bir adam da maç bitsin. Bitti. Bakalım en çok adam kim vurdu? Evet. Ben vurmuşum. Yani şaşırdık mı? Tabii ki hayır. on altı adam vurmuşum oyunda. Vay be. Güzel oyun. Evet. Ya en azından bu moddan daha çok keyif aldım. Bir el daha oynar mıyız? Evet. Çekim yaptığım telefonun şarjının bittiği uyarısı geliyor. Yani bu şekilde hem yeni haritaya baktık hem cihazın oyun performansına baktık. Herhangi bir yavaşlama, kasma, donma hiçbir şey yok. Yalnız şu güzelliğe bakar mısınız ya? Çok güzelsin be. Neyse. Yani cihazın oyun performansına baktık. Isı konusunda da şunu söyleyeceğim. Mesela şurası bayağı bir ısınmış vaziyette. El rahatsız etmese bile. Aşağılara kadar ısı çok ulaşmamış. Hani buraya kadar dağıtmış, yetmiş. İşte buralarda biraz ısınma var. Cihazın şu alt kısmında hafif bir ısınma var. Ama bu ısınmaların hiçbiri elimi rahatsız edecek, ah elim yandı, bu nasıl telefon diyeceğim seviyede değil. Ve telefon ne kadar ısınırsa ısınsın performansı düşmüyor. Performansını çok az limitlese bile bu oyun performansına yansımıyor. Evet dostlar, videodan bu kadardı. Eğer bu tür videoların devamının gelmesini istiyorsanız YouTube kanalımıza abone olup beğenip destek verebilirsiniz. Beni Instagram üzerinden şurada yazan adresten takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.